Aybüke Yalçın öğretmenimizi unutmamak, unutturmamak ve anısını yaşatmaktır.
Oturabilir miyim?
Sinema filmi öncelikle çok güzeldi. Çok duygusal bir filmdi. Sahneleri olsun. Hele ilk sahne beni çok duygulandırdı, orada ağlamak için kendimi zor tuttum. Ya film güzeldi. Emeği geçen herkese, Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Öğretmenlerimizin değerini bir kere de anlamış olduk böylelikle.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, gerçekten çok güzel bir filmdi. Çok duygusaldı. Birbirinden farklı duygusal sahneleri vardı. Öğretmenlerimizin değerini bir kez daha görmüş olduk. Gerçekten öğretmenlerimizin kıymetini bilmeliyiz. Yani bu vatan için gözünü kırpmadan can verenlere de Allah gönül gönül rahmet eylesin.